Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tuzlak etme büyüsünü anlatacağım. Tuzlak etme büyüsü kişiyi tuzlak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye riyat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendi istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kilit büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kilit büyüsü aile üzerine yapılan olumsuzlukları bağlayan ve her şeyi size zarar eden bir büyüdür. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayarından çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde her şeyin düzeltini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından oradan beni takip edin. Deyin ki hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimizle bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.